Merhaba. Bugün sizlere kendi tefekkürüm ve algılarımla anladıklarımı anlatacağım. Kesin mi değil mi bunu sadece Allah bilir. Bu sadece araştırmalarım ve Kurani Kerim'i okurken idrak ettiklerim. İdrakim şu ki Allah katında Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar her şey bir anda. Zaman diye bir şey yok aslında. Bir anda her şey kayıtlı. Mesela şu an biz on sene önce de on sene sonra da hangi andaysak o andayız. Hepsi bu anda. Geçmiş, gelecek ve şu an. Hepsi şu anda. Bizler uyurken rüyada bazen gelecekten bir şey görürüz. Sonra o anı yaşarken söyleriz, ben bunu rüyamda görmüştüm. Daha gelecek yoksa nasıl görürüz? Mesela zaman yolcuları, kahinler çoğu zaman asırlar sonra olacaklardan haber verir. Olmadıysa gaybı göremezler. Gaybı Allah bilir. Bu da şu anlama geliyor. Yaşandı ki gördüler. Her şey bu anda oluyorsa gayb değil ki. Olmuş ve bitmiş zaten her şey. Kim şu an neredeyse orada. Cennette, cehennemde bilemeyiz. Sadece aşıklar aşkın yanında. İşte gayb benim tefekkürümce aşk yanında. O nasıl bir mutluluktur kimse bilmez. Onu Allah gerçek aşıklara yaşatır. Bu sizlerle paylaştığım ilk tefekkürüm. Rabbim nasip ederse ileride tüm tefekkürlerimi paylaşacağım. Yanlış düşünmekten ve anlamaktan Allah'a sığınırım. Rabbim bizi doğru idrak edebilenlerden etsin. Amin. Umarım idrakim kimlerese yardımcı olabilir. Hepimize bu yolculukta gerçek aşka kavuşmayı dilerim. Allah'a emanet olun.